Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda yine God Tycoon oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bundan önce bir kez oynamıştım. Bir daha God Tycoon çekiyorum. Bu sefer ateş oldum arkadaşlar. Videomuza hemen geçelim. iki yüz yirmi beş T L varmış. Aldım. yüz elli T L.
Oh baba.
Of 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 paralı. Arkadaşlar ben iki dakikaya geliyorum. Lütfen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar iki dakikaya bir işim çıktı. Evet arkadaşlar, burada bin T L oldu sonunda. üç de şunu alalım. Diğer üçü de şunu alalım. Ha tamam. Şu iki yüz elli şunu alalım.
Arkadaşlar ben Enes Kırcı. Doğum günüm bugün.
Arkadaşlar bugün Enes'in doğum günü. Oy arkadaşlar. Şunun havalısına bakın. Bak bak bak. Boğa. Ben karşını bununla döveceğim. Ben de keçini bununla döveceğim. Bununla bununla anladınız? Bununla.
Ne yapalım?
beş T L'm kalmış. Arkadaşlar çok zenginim.
beş T L'ye gidersin süt alırsın.
Çok zenginim arkadaşlar, beş T L mi?
Ha süt alırsın sonra.
Evet arkadaşlar. Ben de bir su.
beş T L'ye abi sen süt alsana daha iyi. Süt içersin büyürsün. Aa kocaman oldun bak.
Ama beni tutsa.
Sen süt mü içtin de bu kadar kocaman oldun?
Evet arkadaşlar buradan atlıyorum. O o. Ha o. Ha. Ben gidiyorum. Ben şuna bakacağım. Bir şey yapmayacağım ki. Hadi bay bay. Ana yanlış şey yanlış. Ne?
Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım.
Ah.
İlk defa doğum günüm değil.
Ee, adamlarımı sana sallıyor. Aslında benim adamlarım değil mi?
Çok heyecanlı. İyi ki doğdun.
Aslında benim adamlarım değil de çaktırmayın.
İyi ki doğdun. Miraç Ebo. İyi ki doğdun Miraç.
Evet arkadaşlar devam. Şimdi bomba diyeceğim. Evet arkadaşlar devam.
Bizim soyadımız bok değil ha. Şaka yaptım. Bizim soyadımız Kırcı.
Evet arkadaşlar soyadımız kırıcı çok saçma bir isim biliyorum. Keşke soyadım boz.
Kırcı isim değil ki.
Çok sa Aa, evet arkadaşlar. Ben gideceğim abi. Bak ben gideceğim.
<laughs>
Benim işim yok. Niye aldın tam ben eve girdiğimde? Niye ben bu evde mi kaldım? Çıkacağım. Ben şimdi bu evden nasıl çıkacağım? Ah, ah. İyi. Evet arkadaşlar herkes beni şey sanıyor ama ben aslında bir ateş adamım. Merhaba, uçma uçma. Aa, sen uçup bana geleceksin ha. Yok yok ben bak ben daha yeni aldım. Of arkadaşlar uf uf uf. Ben daha yeni aldım. Aa, of tamam sana bir şey olmuyor. Aferin. Aa, aa, şu kadarcık canı kalmış. Aha. Yüz.
Artık eve giremiyor.
Mal. Mal ya. Hayır. Hadi giremezsen gir. Giremiyorsan girme. Zaten girme.
Abi şey kaldı.
Ha ha.
Abi üstten girdi, üstten girdi, üstten.
Ne oldu az önce? Ha, üstten girdi. Nasıl üstten? Hadi abi. Bak abi bak ben bana bir şey yapma. Tamam özür diliyorum. Tamam. Uçma. Uçma dedim sana. Kaç kaç artı yirmi yirmi. Sana bebekler mi kadar kelebekler gibi gibi de.
Ne?
Evet evet.
Ne?
Arkadaşlar halam gelmiş Enes'e iki doğdun diyor ya.
Tamam.
Biz burada video çekiyoruz. Gelmiş. İyi ki doğdun diyor ya. Bu da.
Git sıkı yapma lan. Seni ben döverim, sen görürsün.
Aa. Hop. Arkadaşlar beş yaşında God Tycoon'a girdim. Nasıl bir şey bu? beş yaşında God Tycoon'a mı giriliyor ya?
God Tycoon çok saçma.
Yok Göt Tycoon.
Tycoon'u göt kakın. Göt ve kaka aynı.
Evet arkadaşlar. Bunu da alalım. Bu da yedi bin beş yüz.
Abi sen o...
Satın al. A ateş mücadele kesinleştirici.
Abi dur.
Silah satın al. Silah zemini.
Abi sana bir şey diyebilirim. Çok sıkıcı.
Repettik var. Üç. Eski bir anları olsun. Bak arkadaşlar. Bak. Evet arkadaşlar. Ben iki dakikaya geliyorum.
Hava ne oldu? Enes. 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 Enes.
Al.
He?
Ne yapayım?
Al sana takım aldım.
Ne?
Ne takımı?
Bana?
Takım aldım sana.
Ne takımı?
Bana?
E,
E bu doğum günü. Sen çağırdın doğum gününe.
eski asker takımı. Aa, Batman takımı.
Hı.
Oy.
Enes olmaz ki.
Şöyle olur.
Hı.
Hayır olmaz.
Olur.
Bu da işte doğum günü.
Bana almıyorsunuz. Size yazıklar olsun.
Doğum günü hediyesi.
Ben gidiyorum.
Sen çağırmadın mı ben?
Arkadaşlar kayıttaymışım, haberim yok. Özür dilerim. Bak kıskanmıyorum bak, sakın kıskan sanmayın. Hiç kıskanmıyorum. Ne yapayım ya alıyorlarsa. Arkadaşlar bu birazcık neyse. Ha? Aa, bu ne? Hızlandım. Artık sen yakala. Ha. Ha. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Bunlar ne? Aa, eller. Eller oynasın. Eller kila kaynasın. Evet arkadaşlar. Bana hediye almamışlar ya. Ben niye bana alıyorlar? Şimdi bir küstüm onlarla. Hı. Ha, bak bunu bunu alıp onları öldür. Hadi. Ne var, beni yakalayabiliyorsan yakala. Hey hey. Hey. Abi tamam abi, gelme tamam abi. <laughs> Aa, sen ne geliyorsun? Sen ne geliyorsun? Bak bak yakalayabiliyorsan yakala. Dedi. Aa, öldü.
Ama kötü olmuş bu.
Evet evet arkadaşlar. Olsun, ne yapayım? Şimdi bu adamları öldürelim. Ha, nerede? Evet arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın, biraz kıskandım. Çaktırmayın sakın. Sakın çaktırmayın, anladınız mı? Biraz kıskanmış olabilirim ama neyse. Ama arkadaşlar ne yapayım, bana hiç hediye almadılar. Siz bana hediye alın, tamam mı arkadaşlar? Siz çok... Ah, ah. Sen bitti. Adamlarımı üstüne salacağım. Yedi üstüne şunu. Oh, adamlarımı üstüne salacağım. Hoppa hoppa. Gel lan buraya. Neredesin? Gel amık gel. Gel lan sen buraya. Sen gel sen gel. Sen gel. Gelsene. Aa. Aha. Ya sen, sen bana niye vuruyorsun? Ben seni koruyorum, sen bana vuruyorsun. Arkadaşlar beni bana niye hediye almadılar? Ben de her şey. Teşekkürler arkadaşlar. Beni önemsediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim kanalıma abone olmanıza gerek yok, biliyor musunuz? Sadece benim videolarım çok izlense yeter. İstiyorsanız kanalıma abone olmayın. İstiyorsanız olmayın. Ben ben abone olacağım. Ben para istiyorum, para. Para istiyorum. Arkadaşlar çaktırmayın, biraz kıskandım, çaktırmayın. Çaktırmayın, anladınız mı?
Biraz kıskanmış olabilirim. Ses çaktırmayın arkadaşlar Enes. Aa gel. Susun. Ses çıkarmayın, tamam mı? Çaktırmayın Enes'in geldiğini.
E, görüyorum zaten seni. Duyuyorum seni.
Arkadaşlar sizin yüzünüzden nereden? Ee, ben gidiyorum. Neyse arkadaşlar, ikinci parta gireceğiz. Hoşça ikinci parta birazdan giriyoruz. Hoşça kalın ve bye bye. Bye bye.